Fıtık ağrıları hafiflesin diye gittiği sözde fizyoterapi merkezinden felç olarak çıktı. Çünkü ona şifa vereceğini iddia eden kişi fizyoterapist değildi. Son dönemde artan sahte fizyoterapist vakalarına yenileri eklendi.
Zarar verdiğimiz yerden alt bölgesi tamamen sinirsel aktivitesini kaybedebilir.
Beyefendi sakat olarak buradan kalkabilir.
Evet.
Sadece birkaç saniyelik bir hareket.
Bir ufaklık hamleyle.
Öyle oldu. Birkaç saniyelik küçük bir hamle kimini sakat bıraktı, kimini felç. Fıtık ağrılarını hafifletmek için gittikleri merdiven altı merkezde hayatlarının şokunu yaşadılar.
Bir parmak. Yarım parmak.
Sahte doktor skandallarından sonra şimdi de sahte fizyoterapist şikayetleri gündemde.
Maalesef bu mesleğin içinden olmayan, herhangi bir lisans eğitimi olmayan insanlar kendisini fizyoterapist olarak tanıtarak insanları kandırıp ama paralarını ama işte sağlıklarını çalıyorlar.
Hafife alınacak bir şey değil.
Ben de gördüm sosyal medyada işte çıtırda bir kere de işte tedavi olacağı söyleniyor falan. Çok mantıklı gelmedi.
Her şeye yol açabilir, insanı felçte bırakır. İnsan vücudu çok kılcal sinirlerden olmakta.
Ağrıları hafiflesin diye gittiği yerde fıtığını patlatan da oldu, yattığı masadan sakat olarak kalkan da. Sahte diploma krizinin en çok patladığı yerlerden biri de artık neredeyse her adım başına bir açılan fizyoterapi merkezleri oldu. Kendilerini birkaç hafta ya da birkaç aylık eğitimle sözde fizyoterapist olarak tanıtan kişiler onlara ağrıları hafiflesin diye başvuran hastalara adeta kabusu yaşattı.
Fizyoterapist şu anda maalesef sağlık yönetmeliği gereği kendisini tedavi merkezi açamıyor. Bu Sağlık Bakanlığı'nın şu anda sınırlı tuttuğu bir konu.
Ancak açtılar. Üstelik ne diplomaları vardı ne de ruhsatları. Sahte fizyoterapist şikayetlerinin adresi Bursa ve İstanbul'du. Bursa'da yaşayan 35 yaşındaki Rahman E, belindeki fıtık nedeniyle fizyoterapist arayışına girdi. İnternette İstanbul Kadıköy'de bir merkez buldu. Ağrıları dinsin diye gitti ve her seansta 600 lira ödediği yerde fıtığı patladı. Belden aşağısı felç oldu. Aylarca rapor alıp işe gidemeyince işinden de oldu.
Sağ tarafta mı daha çok ağrıyor, sol tarafta mı?
Evet. Sol, genelde sağ tarafta.
Şikayet üzerine yapılan soruşturmada sözde fizyoterapistin diplomasının olmadığı ortaya çıktı. Açılan davada 5 yıla kadar hapsi istendi.
Eğer ağrıyorsa normal, eklem sesi, tamam mı?
Evet.
Bir sahte fizyoterapist skandalı da İstanbul Beşiktaş'ta ortaya çıktı. 3 yıldır ruhsatsız bir merkezi işlettiği tespit edilen Rukiye Y isimli kadın şikayet üzerine gözaltına alındı. Hakkında 3 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı.
Toplumun bazı konularda ciddi bilinçlenmesi gerekiyor. Sağlık hizmeti profesyonelce profesyonel merkezlerden alınır. Yani herhangi bir merdiven altından kulaktan duyma aman şu çok iyiymiş bu çok iyiymiş diye değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.